İnşallah. Şimdi e, benim e, düşündüğüm ve e, arkadaşlarımın e, düşüncesine arz etmek istediğim konu şu. Biz Türk Dünyası Kurultayı olarak veya Çalıştayı olarak pozisyonumuz şu olmalı, olacaktır. Biz insan hakları, temel insan hakları çerçevesinde Türklerin yeryüzündeki Türklerin, Türkiye devletlerin durumlarını değerlendireceğiz. Değerlendirmeliyiz. Rahmetli İsa Bey'in dediği gibi Çinlilere, ben sizin sömürmenizi sömürmemenizi ile ilgili bir şey söylemem mümkün değil. Söylesem de zaten onu uygulamayacaksınız. Ama şunu ben istiyorum. Bunları e, ben her yer, her platformda dile getiririm. Getireceğim şey şu: Dilin, dilimize, dinimize, kültürümüze dokunmayacaksınız. Sömürecekseniz sömürün. Yani Türk dünyasının temel özellikleri neyse korunması mutlaka gerekli olan hayati menfaatleri, temelleri neyse biz onları dünyaya ilan edelim. Türk Dünyası Kurultayı şu ölçekler içerisinde e, hükümetlerin durumunu, devletlerin durumunu değerlendirecek. Ve yaşadıkları hükümetlere, diyelim ki Afganistan. Afganistan Türklerin durumu bu. Efendim Çin, ne diyelim, Doğu Türkistan'daki Türklerin durumu. Çin hükümetinin, Rus hükümetinin dikkatini çekeceğimiz ve ısrarla isteyeceğimiz talepler. Bizim dostluğumuzu kazanmak istiyorsanız Rus hükümeti, Çin hükümeti, başkası kimse, benim olmazsa olmaz değerlerim bunlardır. Sen eğer benim hemşehrilerime, sen benim soydaşlarıma iyi davranırsan ben de sana iyi davranırım. Bu belki de yeryüzünde Türk milletinin e, bir halk e, tabanlı bir örgüt tarafından bir halkın değerlendirmesi, yani Türk milletinin değerlendirmesi olacak. Şunları biz Türk milletine arz ettiğimizde büyük bir Tasvip göreceğinden eminim. Evet, tekrarlamak istiyorum. Burada bir, burayı basının katılmadığı bir e, sessiz toplantı olsun. Herkes de bunları açıkça ifade edebilsin istedik. Evet, Halil Bey'in de dediği gibi bunlar burada kalmalı. Düşünmeliyiz. Evet, düşüneceğiz. Ve sonuçları